Küçük bir kasabanın dar sokaklarında, güneşin altında toprak kokusuyla ısınmış yerde çıplak ayaklarıyla koşuşturan bir çocuk vardı. Adı Phele'ydi. Onun için dünya sadece bir şeyden ibaretti. Bir topun peşinden koşmak. Okula gitmek için evden çıktığında bile çoğu zaman yolunu değiştirirdi. Sokakta bir teneke kutu, eski bir bez parçası ya da yamalı bir top buldu mu, dersleri unutur. Kendini oyunun içinde bulurdu. Bir gün okula geç kaldığında öğretmeni kızmıştı. Ama Phele başını öne eğerek, dudaklarında küçük bir gülümseme ile mırıldandı. Ama Dünya Kupası'nda oynayabilmek için daha fazla gol atmalıyım. Ve o an bütün sınıfta keyifli kahkahalar yükseldi. Okulda kalemi eline aldığında, onun için kalem bir top olurdu. Defterin köşesine çizdiği küçük kalelere hayali goller atardı. Öğretmen ders anlatırken, Phele'nin aklı çoktan geniş bir sahada, binlerce kişinin tezahürat ettiği bir yerdeydi. Teneffüs zili çaldığında hayali gerçek olurdu. Arkadaşlarıyla okul bahçesinde maç başlardı. Küçük bedenine rağmen top ayağına geldi mi, sanki bir sihir olurdu. Çalımlar atar, en sonunda topu kaleye gönderirdi. Sonra sevinçle bağırırdı.
Gol!
Arkadaşları gülmekten kırılırdı. Phele, sen hiç yorulmuyor musun? Derlerdi. Ama o yorulmazdı. Çünkü futbolla nefes alıyordu. Bir gün, mahallede büyük çocuklar maç yaparken yanlarına yaklaştı. Ben de oynayabilir miyim? Diye sordu. Büyükler önce güldüler. Sen küçüksün, bizimle baş edemezsin. Ama gözlerindeki kararlılık, onların şakalarını susturdu. Oyun başladı ve küçük Phele, kendinden iki yaş, üç yaş büyük çocuklara karşı öyle çalımlar yaptı. Öyle goller attı ki, herkesin ağzı açık kaldı. Maç bitince en büyüklerinden biri yanına gelip şöyle dedi. Senin içinde kocaman bir yıldız parlıyor, Phele.
Phele'nin tutkusu oyunla sınırlı değildi. Hava kararınca bile oynamayı bırakmazdı. Sokak lambalarının titrek ışığında, tozlu topunu ayağında sektirir, kaleye koşar, şut çekerdi. Ay ışığı ona sahayı aydınlatan dev bir projektör gibi gelirdi. Yağmur yağdığında herkes evine koşarken, o ise ıslanmış toprak sahada tek başına koşardı. Çamur ayağına bulaşır, saçlarından sular süzülür. Ama Phele azimle oynardı. Yağmur, benim için alkış gibi derdi kendi kendine. Arkadaşları bazen futbol oynamaya gelmezdi. Ama Phele'nin oyunu asla durmazdı. Mahalledeki duvarlara beyaz tebeşirle kaleler çizer, topunu alır, defalarca şut çekerdi. Her şutunda kalabalık bir stadı hayal ederdi. Seyirciler tezahürat ediyor, bayraklar sallanıyor, adını haykırıyorlardı. Phele gülümser, kollarını havaya kaldırırdı. Bir duvara karşı bile oynarken, hayal dünyasında en büyük sahnelerdeydi. Günler birbirini kovaladı. Küçük Phele'nin ayağı topa değdiği her an, hayalleri biraz daha büyüdü. Bazen annesi pencereden bakar, "Artık eve gel, hava karardı," diye seslenirdi. Ama o, her zaman biraz daha kalır, biraz daha şut çekerdi. Çünkü biliyordu. Hayaller, ne kadar çok peşinden koşarsan o kadar yakınlaşır. Phele'nin tutkusu çevresindekileri de etkiliyordu. Mahalledeki çocuklar onunla oynamak için yarışıyordu. Oyun bittiğinde herkes yorgun düşerdi. Ama Phele hala koşmak isterdi. Bir gün, arkadaşı Joe şaşkınlıkla sordu. "Phele, sen neden hiç bırakmıyorsun? Neden biz yorulurken sen hala koşuyorsun?" Phele parlayan gözlerle cevap verdi. "Çünkü ben sadece oynuyorum. Oynamak, nefes almak gibi benim için." Zaman geçti. Phele büyüdükçe yeteneği daha da parladı. Küçük kasabasının toprak sahalarından çıkıp büyük sahalara adım attı. on altı yaşına geldiğinde, ülkenin en büyük takımının formasını sırtına geçirdi. Annesine dönüp gözleri dolu dolu fısıldadı. "Anne, hayalim gerçek oldu.
Ama asıl mucize henüz yeni başlamıştı. Bir yıl sonra, hayaliyle yaşadığı, tüm dünyanın izlediği o büyük turnuvada sahadaydı. Yüreği deli gibi çarpıyordu. Çocukken duvara çizdiği kaleler, şimdi kocaman stadın gerçek kalelerine dönüşmüştü. Top ayağına geldi. Çalımlar attı, kaleyi gördü, şutunu çekti ve top ağlarla buluştu.
Gol!
Binlerce kişi ayağa kalktı. Alkışlar gökyüzüne yükseldi. Küçük Phele'nin hayalleri artık sadece onun değil, bütün dünyanın gerçeği olmuştu. O, hayallerinin bile ötesine geçmişti. Çünkü Phele'nin sırrı basitti. Hiçbir hayal fazla büyük değildir. Yeter ki tutkuyla peşinden koş, gece karanlığında, yağmur altında, yalnızken bile.